Bugün Minecraft'ta kule savaşları yapıyoruz. Kendimize özel kulelere kendi klonlarımızı saklayıp onları korumaya çalışıyoruz. Fakat bunu yaparken bayağı bir aksiyon <laughs> yaşıyoruz. Videoya geçelim. Devam videoda. Şimdi beyler hoş geldiniz. Az tiplere bak,
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
az kulelere bak, az kule...
Bazı tiplere bak diyene bak, kurbağa diyor buna.
Az bir tiplere bak. Oğlum altına bak lan altına. Kum taşıyla yapmışlar seni. Heykelin o kadar çirkin ki.
Ellerime bak, ellerime.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ellerime bak.
Makas mı çekeyim ben?
Tehditkar aynen.
Şş, bak beni çıldırtma. Az tiplere bak. Sen ne bakıyorsun lan? Benim renge çökmüş.
Evren sen çıldırsan ne olur? Gurba.
Harbiden ya kurbağa.
Şş, birader bak delireceğim. Neyse tamam. Beyler şimdi mevzu biliyiz. Arkadaşlar açıklamışızdır zaten videonun başında. Başlayık, hazır mısınız? 3,
Hazırım.
Hazırım.
Ben başladım çoktan.
2, 1.
<laughs> Herife bak oğlum ya.
Oğlum bir dakika ben başlamadım.
1 hour later.
Şimdi çıkarmadan.
Dur.
Beyler neredesiniz?
Dur. Aa, bir tane daha buldum.
Burak yukarıda baksana.
Oo! Oh!
Kanka ben çıkıyorum buradan. O ne oluyor lan?
Oo! Oğlum herif bozuk attı.
Şamarladın mı? Bende de var bazuka. <laughs>
Bekle. Hop hop hop.
Oğlum zor portal mı vardı sende? Hadi Allah. Oğlum portalı nereye aldın? Portalı getirin lan.
<laughs> Gel.
Portalı getir.
Gel. Tamam bekle bekle seni göndereceğim portalım. Bekle.
Yağmur'un oraya götür beni.
Gir bakayım.
Aa, bende altın var.
Hayır! Gerekirse öyle döveceğim. Gerekirse öyle döveceğim.
Ne, Burak NPC nerede?
Oo, bu ne? Beyler.
Oğlum bu niye vurmuyor? Yat lan aşağı. Sonunda. Ne oldu Yağmur?
<laughs> Nükleer bombam vardı. Attım ama hiçbir şey olmadı.
Az bir çıkar kafanı.
Birinin sniper'ı var ya.
Çıkar göster.
Çıkar göster. Göstermiyorum lan. Uzak dur benden.
Yağmur lütfen. Bir kere bir kere kafana bakacağım.
Hayır. Hayır.
Merakımdan çok yakışıklısın.
Hayır istemiyorum.
Yakışıklılığını daha çok görmek istiyorum.
Uzak dur benden.
Şş, Burak bir şey diyeceğim.
Ya git git yanımdan.
<laughs>
<laughs> Oğlum ya. Bak bir şey diyeceğim dedi ya, strese girdim. Zod gider misin? Allah rızası için. Beyler ayıp denen bir şey var ya.
Oğlum nasıl reload atıyoruz?
Ne oldu lan? Oh!
Nasıl reload atıyoruz?
Oh! Şu mutantı yanımdan alır mısın? Bu adam vallahi rahatsız bak yemin ederim.
Birader baksana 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 bak.
Oğlum Yağmur'u da mı getirdi? Oğlum Zod daha biraz yerden.
<laughs> Hop.
Aha yat aşağı. Mission completed. Yağmur nerede lan?
Ben saklanıyorum. Çok gizliyim şu an.
Hayır!
Zot!
Efendim.
Bir daha öyle silahlar kullanma
<laughs>
Oh!
kurbağa.
Oh!
Bir daha öyle silahlar kullanma lan.
Oğlum bu ne? Toz duman olmuş her yer.
Oğlum bu ne herifte? Herifte savaş başlığı var oğlum.
He?
Bu ne böyle?
<laughs>
Oğlum o ne abi?
Uzak durun benden.
<laughs> Aa! Lan herif
Bu herif manyak
Murat.
kafama attı.
kanka.
Kafama attı.
Bu herif Allah.
Ha, mermi bitti. Taktiksel geri çekilme.
Tamam mission complete.
Dur yeniden dolduruyorum.
Abi daha çok kasılmam lazım.
40 tane mermim var.
Kanka herifin bulduğu şeye bak, bu şaka mı bu ya?
Kanka ben yorum yapmak istemiyorum. Allah rızası için beni çok şey yapmazsan. Yeter daha.
Darlıyorum sizi.
Spazm geçireyim. Spazm yeter artık. Bir de ucundan bir hile.
Ne hilesi lan?
Tamam. Kendime night vision verdim.
<laughs>
<laughs> Ama bunu yapmak zorundaydım.
Yağmur. Neredesin lan?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
<laughs> Dur dur vurma dur dur.
Aleyküm selam.
Ziyarete geldim ziyaret.
Allah.
Oğlum Yağmur senin mekanında da oluyor. Yağmur hile yapıyor.
Yağmur.
Zot.
Yağmur?
Portal gun var bende de. Tek sende olduğunu kim söyledi?
Sende nasıl var oğlum?
<laughs> Altını buldum ben.
Oğlum görüşe bak.
Kötü adam görüşü. Çık lan evimden. Evimden çıkacaksın.
Oğlum ne yaşanıyor orada?
Aha.
Yağmur sen neredesin Yağmur?
Oha! Oha!
Aha.
Tamam sıkıntı yok.
Oğlum Burak'ı bulamadım ben.
<laughs> Ben tam takır oldum ha.
Tam tıkır kuru bakır.
Tamam takar kuru bakar Yağmur.
Tam takır. <laughs>
Ya sen nasıl bir tozsun?
Bana eşyaya gerek yok ya.
Oh! Allah'ım şansım açıldı. Oğlum bu sefer tamam. Bu sefer.
Bu seferi sonraki seferi yok kardeş.
Tamam fena moddayım.
Aha.
Sıkıntı yok. Az dur bir dakika. Oğlum gene var. Tamam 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 tamam.
Tamam güzel güzel güzel.
Oho! Yağmur sana bir hediyem var men.
Heh. Neredesin bro?
<laughs> Bekle bekle. Bekle ben sana yapacağım bileyim bekle.
Bu ne? Bu ne?
Ne yaşanıyor?
Gel buraya gel.
Hayır uzak dur.
<laughs>
Ne oluyor oğlum orada? Aa!
Neredesin?
Uzak dur benden. Tamam kurbağayı hallettim.
Nerede bunun NPC'si nerede? NPC'si nerede?
<laughs> Kanka dur.
NPC'si nerede?
Lan oğlum benim NPC'mi. Oğlum siz bana gelirseniz.
<laughs> Yağmur NPC'ni nereye saklasın?
Bulamazsın.
<laughs> Bilmem.
Asla. Neredesin? Bunu nasıl yarı otomatikten tam otomatik alacağız?
Oğlum bu neredeymiş? Oğlum ben bir portal gun bulamadım ya. Savaş Zod, Zod onu indir.
Asla izin vermem.
İstikrarlı bir şekilde tam gaz devam edeyim Yağmur.
Şşş, Burak. Allah. <laughs> Mermi bitti.
Otomatik modu açtım. Gördün mü? Bu ne abi, ben böyle bir şey görmedim ya vallahi.
Ben her yeri açtım.
Pardon, pardon birader, pardon.
Büyük ihtimal ben atom bombasını alıp attım ya.
Zod.
He.
Birinin NPC'si ölmüş olabilir.
Evet sen attın.
Nasıl çıkacağım la ben burada?
Birinin NPC'si mi? Ciddi mi değilsin ya?
Evet ben bildiğin atom bombası attım senin tarafa.
Benim eve mi attın?
Seninki ha şamar yemiş olabilir.
<laughs>
Sen ciddi mi değilsin?
<laughs> Bir gidip kontrol edeyim NPC'sini. Bu arada ben de geleyim de seni çökeyim.
Her şey karşılıklı Yağmur, bunu unutma.
<laughs> Her şeyim var benim. Sen bana zarar veremezsin. Tamam sonunda çıkmayı başardım.
Burak ne haber?
Kanka hakikaten dur.
<laughs> Kanka Burak kanser etti. <laughs>
Yeter lan yeter. Yeter lan yeter. Oğlum benim NPC'yi kim indirdi? Oğlum benim
Oğlum nerede bu? NPC. Burak'ı bulacağım, yakalayacağım.
Burada ne var? Allah. Ne oldu? Oğlum bir dakika. Tamam bunu çözdük arkadaşlar. Ufak çaplı sıkıntılar olmuş. Şimdi bir saniye. Bu buna takılıyor herhalde.
Şşş, yakışıklı.
Oğlum bu buna mı takılıyor?
Şşş, yakışıklı.
Aaaa!
<laughs>
Oo!
Oğlum bu herif neden beni buradasın sen? Ne bırak artık beni, bırak ya.
Tamam bıraktım bıraktım.
Al sen olsun. Beni az şuraya götürür müsün? Ne olur ya. Beni şuraya götür.
<laughs> Tamam bekle ama kaç para veriyorsun?
Param yok ki.
<laughs> Ne demek bu?
Sana <laughs> Eamur'dan bir dilim.
Paran yoksa canın da mı yok koçum? <laughs> Gel bakayım.
Eamur'dan bir dilim. Eamur'dan.
<laughs>
Aha bir tane daha. Bu ne? Tamam iyi iyi. Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. Devam. Arkadaşlar hepsi belli bir yere saklanmış. Bunu çözmüş bulmaktayım. Hepsi birbirine yakın. Buradan bir yerden çıkacak muhtemelen.
Bir saniye. Ne oluyor oğlum?
Oğlum hala biri zorluyor bak.
Ya
<laughs> Kafasını at.
Oğlum yukarıda savaş. Oo. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok.
1 hour later.
Şimdi tamam buralar böyle. Oo zot.
Eamur adamda biri olabilir, dikkat et.
Senin odanda da biri olabilir.
Adam da biri olabilir.
Dikkat et.
Asıl senin adamda biri olabilir.
Eamur bence de.
<laughs> Lan hayır hayır.
Hayır, aşağı düştüm. Dur.
NPC,
Halledeceğim.
Zod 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 zod.
NPC, NPC.
Zod saldır.
NPC, NPC, NPC.
Zod saldır.
Lan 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 lan.
Zod saldır. Köşelerde bir yerde başla başla in. İn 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 in.
Hayır, hayır.
Zod bana vuruyor Zod.
Burak bulamıyorum Burak.
Zod bana vuruyor. Zod bul Zod ne olur.
<laughs> Burak bulamıyorum
Zod
Lan hayır, hayır.
Burak.
ben de bulamayayım. Allah davul bulamayayım.
<laughs> Baba nereye sakladım?
Dur, ben de burada bulacağım.
Tamam kanka sen kazan ya. Bu ne böyle?
Tamam ya bu ne kanka ya.
<laughs> Tamam baba en iyi sen saklıyorsun.
Sanki ben saklamamışım gibi değil mi?
<laughs> Ne bileyim kanka.
<laughs> Zod nerede oğlum bu?
Kanka onu bunu bilmem. Ben Zod'un oradayım.
Ne? Allah'ım bulamayayım, çıldıracağım, fıttıracağım.
Eamur öldürürsen ben seninkini öldürürüm. Seninkinin yanındayım valla.
E ne fark eder, zaten öldüreceksin ki benimkini.
Hayır, seninkini öldürürsem aynı tık oyundan çıkarsın.
Oh.
Şşş.
Evet.
Zod o zaman <laughs> öldürdüm seninkini.
Ben de onu öldürdüm. <laughs>
Evimden çık. Çık dedim.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Oğlum bu niye o kadar güçlü olmuş? Burası benim evim bileyim değil mi?
Peki.
Genç adam.
Tamam, ben gideceğim. Aa!
<laughs> Ve arkadaşlar kazanan ben oldum.
<laughs>
Tam da ben olmuş gibi hissetmeyeyim.
Hayır, benim kazanan.
Nasıl sensin?
Gönüllerin şampuanı.
Şampuanı yapar. Zod daha çok at varsa.
Olur.
Bir dakika, şu sniper vuruyor mu ona bakayım.
Bana değil ama, bana değil, bana değil.
O vuruyormuş lan, tek attı
<laughs>
<laughs> Yemin edeyim sonra da pişman oldum dedim, <laughs> bilin mi?
da.
Ya ne yapıyorsun Burak?
Beyler şakanın sıvası değil.
Selam canım.
Tamam.
Ben gidersem sen de gidersin ona göre.
Aa, portal. Buradan zıplayınca ne oluyor?
Nereye gidelim?
Bilmem.
Oo! <laughs> Çıldıracağım.
Beyler o zaman siz bunu hak ettiniz. Bakın bakın size ne geliyor.
Oy oğlum.
Oo!
Oğlum ne yaptın?
Dur.
Arkadaşlar beleş kazandım. Burada savaşa döndü bir de ortalık karıştı.
Sakın ondan bir daha atma.
Beyler bir dakika, videonun konu şu an
Sakın.
Bekle.
hepten gitti.
<laughs> Bekle.
<laughs> Bir saniye. Arkadaşlar yani görmüş olduğunuz gibi kazandık ama çok kazanmış gibi de hissetmeyeyim. De bunlar ezik zaten. Oha! Oğlum ne oldu?
Bırak bırak, portala soktu.
Oğlum daha demin evdeydim. <laughs> Nereye geldim?
Gir ona. Ona gir, sürprizim var.
<laughs> Neyse arkadaşlar yani bugünlük videomuz bu kadar.
Çok eğlendim oğlum ya.
Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Mucuk saydı öptüm sizi.
Dur.
Atma artık.
Şuna girelim. Gir buna.
Eamr, Eamr.
Bay bay.
Oo oğlum başım Allah davul etsin. Ben yine düştüm ya. Bay bay.